Ee, ya çok eğlendim. Bir de e, şöyle bir şey var. Son dönemlerde çok türüne de rastlamadığımız böyle eskinin güzel bir tadı var ya. E, biraz aslında Yeşilçam'a da değindiren, biraz kara komedisi de olan çok tatlı filmdi. Çok eğlendim. Performanslar da gayet iyiydi.
Filmi çok güzel buldum, çok samimi buldum. Ee, fragmanı ilk izlediğim günden beri zaten hani az çok nasıl bir şey çıkacağını tahmin ediyordum. Çünkü renkleri sanatsal olarak o atmosferi bence çok güzel yakalamışlar. Bir de çok samimi bir şey ortaya koymuşlar bence. O nedenle sürekli bir gülümsemeyle izledim. Çok da eğlendiğim yerler oldu. Ee,
Ben ilk defa bir filmde çok güldüm. Yani gerçekten ben zor gülerim. Kahkaha da attım. Gerçekten e, şak, e, senaryo çok güzeldi. Oyuncular harikaydı. E, çok güzel oynadılar. E, çekim açısından yani çok beğendim filmi. Mutlaka tavsiye edeceğim. E, çok eğlendim yani eğlenerek, keyifle yani ailece keyifle izlenecek bir film olmuş.
Ee, bu film e, onun hayallerinin gerçekleşmesi ama ben de izlerken çok keyif alarak izledim. Çok samimi, e, içten e, ve küfür olmadan da güldürülebileceğini anlatan bir film olmuş. Oyuncuların hepsini teker teker tebrik ediyorum. Gürgen Öz, Murat Eken müthiş bir ikili olmuşlar. Cemal Hünal onlara e, gerçekten çok güzel paslar atmış. E, çok keyifliydi.
Çok güldüm. Çok güzel oyunculuklar, çok başarılı. Sertaç da benim beraber tiyatrodan oynadığım bir arkadaşımdı. Onun da küçük bir rolü vardı ama orada oyunculuğunu çok güzel gösterdi. Gerek Gürgen olsun, Cemal Hünal çok güzel e, tiplemeyi çok iyi yapmışlar. Bütün oyuncuları çok beğendim.
Ee, inanılmaz güzel yazmış, kalemine sağlık, eline emeğine sağlık. Muhakkak izlenmesi gereken, türünün az örneklerinden çok güzel bir film olmuş. Dokusu, tadı, yönetmeniyle, oyuncularıyla inanılmaz bir film olmuş bence. Gerçekten ismi gibi müthiş bir film olmuş. Bence izlenmesi gereken ve herkesin kütüphanesinde olması gereken bir film. Teşekkür ederim.
Filmi gerçekten çok ama çok beğendim. Çok sıcak, çok samimi. Ee, bir de bizim e, sektörün de e, güzellikleriyle dolu olduğu için bayılarak izledim. Bir saniyesinde bile gözüm kaymadı, kulağım başka yere dalmadı.
Çok güzel, çok sıcak bir film olmuş. Çok eğlenceli bir film olmuş. Murat da Gürgen de çok güzel oynamış. Diğer oyuncu arkadaşların performansları da çok güzel. Ee, izleneceğini, beğeneceğini düşündüğüm bir film. Ee, uzun süredir çalıştılar. Hem senaryo aşamasında hem film çekiminde e, çok emek harcadılar filme. E, karşılığını almışlar diye düşünüyorum.
Çok güzeldi, çok güzel aktı. E, sıcak bir filmdi. E, böyle biraz bize dair bir şeyler de var. O yüzden biz çok daha keyifle izledik.
Acayip güzeldi. Baştan sona küfürsüz gülmeyi de görmüş olduk böylece. Ee, Gürgen ve Murat'ın birlikteliği inanılmaz iyiydi. Çok komikti. Şaheserdi. <laughs> Gerçekten ikisi birbirine inanılmaz yakışmış.
Valla gerçekten ilk girdiğimde böyle hani çok enerjim düşüktü yorgunluktan dolayı. Ama müthiş bir enerji geldi şu an. İnanılmaz keyifli, eğlenceli bir film olmuş. Ee, çok sevdim. Yeşilçam tadı ayrı, keyifli.
Çiçek gibi film.
Ee, bir sürü yerde, on beş yirmi yerde gülüyoruz, kahkaha atıyoruz. Ee, hikaye gerçek, oyunculuklar doğal, tatlı. Böyle ana roller zaten Gürgen'le Murat'ı bahsetmeye gerek yok ama böyle yan rollerde, küçük küçük rollerde böyle döktürmüş birkaç tane kadın oyuncu vardı. Ee, ben çok çok hoşuma gitti, çok tatlı bir film yani.
Filmi umduğumdan çok daha güzel buldum. Hem arkadaşlar çok başarılı, oyuncu arkadaşlarımız. Hem teknik çok güzel, hem epeydir izlemediğim bir film gördüm.
İyi bir kadrosu var. Yani bu kadro zaten fragmanı izlediğim zaman da çok eğleneceğimi düşünmüştüm ama yani ben şu kadarını söyleyebilirim. E, tereddüt etmeden gidip filmi izlesin. Seyirciler gerçekten uzun süredir e, iyi vakit geçirmemiştim öyle, en azından öyle söyleyebilirim.
Emeği geç, gerçekten herkese sonsuz teşekkürler. Ee, izlerken içinde bulunmaktan gurur duyduğum, müthiş keyif aldığım ve hakikaten hayatımda bir yeri olmasından dolayı çok büyük mutluluk duyduğum bir iş çıktı. Ee, hani bazı işler vardır, özellikle onun afişini o, duvarında, onun D V D'sini rafında görmekten gurur duyarsın. Ee, o tip bir mutluluk hissettim ve çok çok keyifliyim bu akşam yani. Herkesin eline sağlık. Hakikaten uzun süredir sinemaya gidip hani böyle bir samimi bir hikaye e, ve sıcak bir hikaye izlemedim diyen insanlar varsa bence bu filmi denemeliler. Beğenirler beğenmezler kendi takdirleri tabii ki. Orası seyirciye kalmış bir şeyimiz ama e, bence bu tip hikayeler, özellikle bu tip böyle ikili kafadar ve sıcak mahalleden gelen iki tane dostun hikayesi bence bir denemeye değer diyorum.
Çok güzel bir film olmuş. Gerçekten öyle. Yani salonda e, gülmekten kırıldık. E, ve gerçekten gurur duydum. Çünkü üzerine çok çalıştık, çok emek verdik. Bütün oyuncu kadrosu, bütün kamera arkası, kadro hep beraber çok güzel bir iş çıkarttık. Yani bu film küfürsüz de bir komedi filminin güldürebileceğinin ispatıdır. Çok güzel durum komedisi var, karakter komedisi var, hikaye çok güzel, dramatik anlar çok güzel, sinematografik anlamda çok güzel. Yani seyirci mutlu olacaktır, keyif alacaktır, emin olsunlar, İçleri rahat olsun. Samimi bir film, altmışların yetmişlerin samimiyeti bu filmde. Ee, çok estetik, çok güzel bir film, akıllı bir film. Ee, bunu aileyle izleyebilirler, çoluk çocuk izleyebilirler, kız arkadaşlarıyla izleyebilirler. Bu güzel, mutluluk verecek bir film.
Gerçekten müthiş bir film olmuş. Çok güldüm. Yani filmin hikayesini bilmeme rağmen Gürgen'i çok iyi tanıyorum, Murat'ı çok iyi tanıyorum. Olağanüstü bir performans, ikisi adına da çok iyi tutturmuşlar. Filmin kimyası, lezzeti gerçekten çok güzel olmuş. Çok haz alarak izledim.
Ee, anlamadım bu kadar, yani çok sevmişler, çok gülmüşler. Ee, ben yazarken bu kadar komik değildi <laughs> falan diye. Ya gerçekten çok sevmişler. Ee, güzel film yaptık. Dönem filmi biraz zordur. Ee, bir de dönem komedisi çok zordur. O zamanın dilini bilmek gerekiyor. Ee, şimdiki insanları güldürmek, o dönemde yaşanmış olayları şimdiki insanları güldürmek e, çok zor gerçekten. Hele şimdiki zamanda e, insanlar, hele Türk insanları herkes komik olduğu için. Ee, ama e, inşallah çok güzel sonuçlar alacağız. E, artık biz görevimizi yaptık.
E, seyirciye bırakıyoruz. İnşallah karşılığını alır, hakkını alır.
Beklediğim tepkiden daha iyi tepkiler aldığımızı düşünüyorum salonlarda. Diğer salonlardaki arkadaşlara da sordum. E, mizahı olan ama aslında hikayesi olan, draması olan bir film yapmaya çalıştık. Yani bir, tam bir film olsun istedik. O anlamda komedisi e, ne kadar geçer, ne kadar inandırıcı olur, ne kadar e, bizim halkımızı tamamlar o konuda emin değilim. Ama e, özellikle bugün, bu tepkiden sonra çok içim daha rahat etti. İnşallah insanlar filme gider, filmi tavsiye eder e, ve hak ettiği yeri bulur diye düşünüyorum. Bu bir insan hikayesi, e, bir başarı hikayesi, yani bir varoluş hikayesi. Dolayısıyla hani kendinden herkes bir şey bulabilir diye düşünüyorum. E, kendinden bir parça bulacak herkes de bunu izleyebilir. Çünkü bir duygusu var, bir dokusu var, e, bir karakteri var, bir özdeşim noktası var. Yani her bir karakterin kendi bir ayrı hikayesi var. Yani oradaki Charlo'dan tutun da Metin'e, işte Vahid'den Ali Kemal'e, e, Berrin'e, e, Vedat'a hepsinin kendine ait bir dünyası var ve her, onlarda bir özdeşim kurma şansınız var. Herkes kendi karakterini bulabilir. Dolayısıyla bu biraz daha çok katmanlı bir hikaye. E, bu anlamda da insanlar izleyebilir.